Ben aşağı ineyim.
Tanrım sana şükürler olsun. Sen bu eve mutluluk getirdin kızım. Sen hanımefendiye ve ailesine uzun zamandır özlemini duydukları bir mirasçı vereceksin kızım. Şimdi evin büyük oğlunun bir oğlu olursa atalarından kalma mirası onun olacak.
Sen ne diyorsun hayatım? Artık o burada olduğuna göre sağlığını gözden geçirmek lazım.
Öyle mi? Neden bu kadar üzgün? Onun kaderi çoktan belirlendi. Hanımefendinin senden çok memnun olduğunu biliyor musun? Ben de çok mutluyum. Artık benim de bir erkek torunum olacak.
Peki ya kızım olursa baba?
Hayır, hayır, hayır. Bu asla olmaz. Böyle mutlu bir günde bunu nasıl söyleyebilirsin ha?
Bugün farkına vardım baba. Ben doğduğumda sen mutlu olmamışsın.
Bunun nesi var ha? Neden gevezelik ediyorsun?
Senden rica ediyorum baba. Lütfen buradan git. Beni yalnız bırak.
Hayatım, üzüntünü anlıyorum. Ama gene senin böyle acı çektiğini görmeye dayanamıyorum.
Buna katlanamıyorum. Kendimi hiç affetmedim. Seni bu aileye neden gelin verdim? Ama senden tek bir ricam var. Sakın öfkeni bebekten çıkarayım deme hayatım. Bu benim hatam. Babanın da hatası. Bizim yüzümüzden bebeği cezalandırma. Bunu yaparsan kendimi asla affetmem. Kendimi asla affetmem.
Pekala hanımefendi. İzninizi rica ederim. Sizi tebrik ediyoruz.
Biz de sizi, sizin de bir erkek torununuz olacak sonuçta, değil mi? <laughs> Daşrat, derhal her şeyi arabalarına koyun, hemen. Bizim diğer misafirlerle ilgilenmemiz gerekiyor. Basant, sen benimle gel.
Sorun nedir? Çok sevindirici bir olay. Ama mutlu olmadığını görebiliyorum. İstersen bana anlatabilirsin.
Sadece Gena için endişeleniyorum. Çok genç ve bu onun ilk doğumu olacak. O acı çekerken bile kendini anlatmaya çekinir.
Sen Gene'yi merak etme sakın. Ben burada onun yanındayım. Onun ablası gibiyim. Ona elimden geldiğince bakacağımdan emin olun lütfen. Sakın merak etmeyin.
Bayron!
İzninizi rica edeyim.
Gelin, sizi yolcu edeyim.
Kesariya Balamu avo.